Günaydınlar arkadaşlar. Ne kadar günaymış olabilir, hayat ne kadar güzel olabilir bunu soruyor olabilirsiniz. Zira ben de bunu sık sık söylüyorum. Ve yine berbat bir hafta sonu geçirdik. Berbat bir pazartesiye başladık. Biz hep şey söylüyoruz kadınlar olarak. Diyoruz ki kadınların katili bu iktidardır. Yani bunun pazarlığını yapmıyoruz. Evet, bazı katiller var ama asıl katil iktidar. Hafta sonu maalesef bizim bu görüşümüzü, bu düşüncemizi onaylayan yeni bir şey oldu. Uyuşturucudan tutuklu olan Okay Gür, Diyarbakır'da dini nikahlı beraber yaşadığı Rojda Yakışıklı'yı boğarak öldürdü arkadaşlar. Tahliye olduktan 3 gün sonra bir kadını boğarak öldürdü. Ve hala gerçekten bu iktidardan bir şey bekliyor muyuz? Ya bunu gerçekten artık hala sorguluyorum. Ya bu iktidar bizi korumak için hiçbir şey yapmıyor. Biz adamların umrunda değiliz. Öldürülmüşüz, öldürülmüşüz, katledilmişiz, aç kalmışız, susuz kalmışız. Ya bunların hiçbirinin ama hiçbirinin bu iktidar için bir önemi yok. Senin benim ne yaşadığımızın bir önemi yok. Ve gerçekten kadınlar olarak yıllardır söylediğimiz bir şey var. Diyoruz ki biz çok güvensiz hissediyoruz. Biz bu ülkede nefes alırken bile korkuyla var oluyoruz. Biz her adımda kendimizi korumak zorunda hissediyoruz. Neden? Neden arkadaşlar? Çünkü bizi koruyan bir iktidar yok. Bizi korumak isteyen bir iktidar politikası yok. Bizi koruyan bir kolluk gücü yok. Ve artık hukuk da bizi korumak niyetinde değil, anladığımız, gördüğümüz. Bu arada sürekli ekrana elimi uzatıyorum çünkü bir şekilde ekran kararıyor. Anlayamadım. Yeni güncelleme beni mahvetti. Ya arkadaşlar bitmiyor. Bitmiyor yani. Adamların istekleri, ihtiyaçları, bize düşmanlıkları bitmiyor. Şey olsun istiyorlar. Tüm kadınların başı ezilene kadar, tüm kadınlar ya buyurun efendim deyip el pençe köle durana kadar, onların tüm politikalarını kabul edene kadar bizi korumak için hiçbir şey yapmayacaklar ve o zaman da zaten bizi korumak istemeyecekler. Bizim bir değerimiz olmayacak ki. Ne önemi var? Yani Amine gider, Melisa gelir. Melisa gider, Merve gelir. Merve gider, Rukiye gelir. Rukiye gider, Fatma gelir. Yani önemi yok. Bir kadının önemi yok. Asıl önemli olan erkekti eskiden.
Eskiden, bayağı eskiden, belki 15-20 yıl öncesinden. Şu an onun da bir değeri yok. Şu an önemli olan tek şey kendi politikalarına hizmet eden bir şey. Yani erkekler de bu düzende artık güvende değiller. Çünkü uyuşturucu satan Okan Gür dışarıdayken senin çocuğun erkek ya da kız ya da sen güvende değilsin. Veya birisi cezadan yeni çıktım, iş yapılır kurşunlama, adam dövme, adam kaldırma diye Telegram'dan ilan veriyorsa sen de güvende değilsin. Erkekler bugüne kadar kadınların bu mücadelesinin yanında güçlü bir şekilde durmadılar. Bunu kabul edin arkadaşlar, erkek arkadaşlar. Siz hiçbir zaman gerçekten canı gönülden bu mücadeleyi desteklemediniz. Hatta yeni yeni başka başka hareketlerle kadın düşmanlığını körüklediniz. Ama şunu es geçiyorsunuz. Bugün bizi yok sayan yarın da sizi yok sayacak. Bugün bize eziyet eden yarın da size eziyet edecek. Tam olarak bu sebeplerle sizin de çok güçlü bir şekilde artık sadece kadınların yanında olmak değil, bu ülkede güvenli olarak yaşamayı talep ediyor olmanız lazım. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Sizin için de olmaz. Emin olun sizin için de harika zamanlar kapıda değil. Okan Gür gitti karısını şey yaptı ama trafik de senin de karşına çıkabilirdi. Özür dilerim. Bu arada şu yaptığım ne kadar üzücü biliyor musunuz? Siz kadınların yanında var olmayacağınızı düşündüğümüz için, bu mücadeleyi yeterince desteklemeyeceğinizi düşündüğümüz için bir gün tehlikenin sizin de kapınıza geleceğini sizi ikna etmeye çalışıyorum. Çünkü siz hiçbir zaman bu mücadeleyi yeteri kadar desteklemediniz. O da mini etek giymeseymiş diyenlere ya bu da çok saçmalıyor dediniz. Ama mini etek giyenlere de her zaman şöyle baktınız. Ya da bir kadının bir davranışını flörtöz bulduğunuzda başına bir iş geldiğinde ya bu da biraz çekti, yaptı dediniz. Kabahatlisiniz ya. Vallahi erkekler olarak da çok öfkeliyim. İktidar bir, siz iki yani. Bu mücadelede kadınlar tek başına bu ülke için de çok mücadele ettiler. Keşke erkekler de bizim yarımız kadar bu ülke için mücadele ediyor olsalardı. Neyse, tekrar hatırlatmak isterim arkadaşlar. Biz güvende değilsek siz de güvende değilsiniz. Biz mutlu değilsek siz hiç mutlu olamazsınız. O yüzden bu mücadeleye destek verin. Bu arada Ankara'daki arkadaşlar saat 18.30'da Dikmen Kapısı'nda bu yasayı, infaz paketimi artık ne haltsa bunu protesto etmek için toplanacağız. Ben dersten çıkacağım, yetişirsem orada olacağım. Yetişemezsem de sonuna katılırım ya da gelemeyeceğim. Ama gelebilen, vakit ayırabilen herkesi bekliyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hepiniz tehlikedesiniz. Sadece kadınlar değil. Bunu hatırlatmak isterim. Ama maalesef ki şiddetin en kolay ulaşabildiği grupta kadınlar. Cümleyi tamamlayamadım. Şiddet hep ilk kadınlardan başlar ama yayılarak, daha doğrusu kadınlar ve çocuklardan başlar. Sonra yayılarak dağılır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.